yirmi sıfır bir Verusa Holding A Ş finansal duran varlık satışı kap bildirimi. Özet bilgi Enda Enerji Holding A Ş hisse satışı demiş. Şurada da siz inceleyebilirsiniz. Ben aşağıdaki bölümü okuyacağım. Evet, Margün Enerji A Ş'ye satış yapılmış. Satın alan kişinin ortaklıkla ilişkisi bulunmamaktadır. Şirketimiz Yönetim Kurulu yirmi sıfır bir iki bin yirmi üç bugünkü tarihli toplantısında şirketimizin doğrudan ve dolaylı yüzde yirmi altı nokta seksen iki oranındaki iştiraki Enda Enerji Holding A Ş'nin üç yüz kırk beş milyon dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen altı Türk Lirası ödenmiş çıkarılmış sermayesinde şirketimizin doğrudan sahip olduğu yirmi beş milyon adet pay ve bağlı ortaklığımız Pamukova Elektrik Üretim A Ş'nin sahip olduğu altmış yedi milyon adet pay olmak üzere toplam doksan iki milyon adet yüzde yirmi altı nokta altmış iki oranındaki payın Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş'ye toplam sekiz yüz yetmiş altı milyon üç yüz bin T L bedelle satılmasına karar vermiş olup söz konusu karara istinaden şirketimiz ile aracı arasında yirmi sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli pay devir sözleşmesi imzalanmıştır. Taraflar arasında imzalanan sözleşmeye istinaden toplam satış bedelinin yüzde onu peşin, yüzde on beşi on sıfır iki yirmi üç tarihinde, kalan yüzde yetmiş beşi ise yirmi sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde. Yani çok kısa bir zaman içinde tahsilat yapılacak arkadaşlar. bir milyar T L'ye yaklaşık bir tutar. Ee, aşağı yukarı yirmi milyon dolar civarında, e, bir tutar yapıyor yanılmıyorsam. Evet, yani Türkiye koşullarında çok çok yüksek bir tutar. Ayrıca söz konusu pay satış işlemi dışında şirketimizin doğrudan bağlı ortaklığı Pamukova Elektrik Üretim A Ş'nin sahip olduğu altmış yedi milyon adet Enda payı da aynı bedel ve şartlarda toplam altı yüz otuz sekiz milyon yüz yetmiş beş bin T L bedelle, yani üzerine bir bu, bu da geldi. bir buçuk milyara yaklaştı yaklaşık olarak. Bir, e, iki, dokuz yüz desek, yani yaklaşık olarak bir buçuk milyar T L'ye yakın bir bedel. Evet. Bedelle Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş'ye satılmıştır. Bu satışlar sonrasında şirketimizin Enda sermayesindeki doğrudan iştirak oranı yüzde sıfır nokta sıfır dokuz, dolaylı iştirak oranı yüzde sıfır nokta on bir olmak üzere toplam yüzde sıfır nokta yirmi olmuştur. Öte yandan anılan yönetim kurulu kararında Enda Enerji Holding A Ş sermayesindeki sahip olunan paylara ilişkin satış ve devir işleminin Sermaye Piyasası Kurulu'nun yirmi üç bir önemli nitelikli işlemlere ilişkin olarak ilişkin ortak esaslar ve ayrılma hakkı tebliğinin önemlilik kriteri başlığını taşıyan altıncı maddesinde düzenlenen sınırların altında kaldı ve bu bağlamda ilgili tebliğ kapsamında düzenlenen ayrılma hakkının doğmayacağını değerlendirilmiştir diyor. Çok büyük bir bedelle satış yapılmış arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.